Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri emekli Albay Richard Outzen CNN Türk'e yaptığı özel açıklamalarda önemli konulara değindi ve flash açıklamalar yaptı. Outzen, Amerika Birleşik Devletleri eski Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey'in danışmanı olarak görev yapmıştı. Amerika Birleşik Devletleri eski Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey'in danışmanı olarak görev yapan Amerika Birleşik Devletleri emekli Albay Richard Outzen CNN Türk'e verdiği özel röportajda önemli açıklamalarda bulundu. Jeopolitik analist olarak çalışan emekli albay Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye politikası ve devamında YPG'ye verdiği desteği büyük bir hata olarak değerlendirirken kritik sorulara önemli cevaplar verdi. Amerika Birleşik Devletleri YPG'ye desteğini nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna Outzen şöyle cevap verdi: Siyasi açıdan Amerika Birleşik Devletleri verdiği kararı anlıyorum. Obama yönetimi Orta Doğu'ya yığına yapmak istemedi. Ancak kimilerine göre DAEŞ tehlikesi o kadar büyüktü ki Amerika Birleşik Devletleri müdahalesi şarttı. Suriye'de DAEŞ hakimiyetini yıkmak için bu gerekliydi. Obama hükümeti Türkiye'nin başı çekmesini istedi. Ancak o dönemde Türkiye bunu yapabilecek durumda değildi. Önce Sünni Arap güçleri denendi ancak etkili bir güç ortaya koymanın yıllar süreceği ortaya çıktı. Türkiye bu süreçte Özgür Suriye ordusunu başarılı bir şekilde Milli Suriye ordusuna dönüştürdü. Ancak bu süreç oldukça uzun sürdü. 2014'te DAEŞ'ta cephede savaşan askerler YPG'ye aitti. Amerika Birleşik Devletleri onları destekleme kararı aldı. Ben o dönemde bu kararın uzun vadeli zararının kısa vadeli faydasından fazla olacağını yazmıştım. Bunu Amerikalı, Türk ve Suriyeli askerlerle yapmak daha iyi olur dedim. Bugün hala buna inanıyorum. Geldiğimiz noktada yine binlerce Amerika Birleşik Devletleri askeri bölgeye gitmiş oldu. Böylelikle PKK ile bağlantısı olan YPG ile işbirliği yapmış oldu. Dürüst olmak gerekirse 2014'te Amerika Birleşik Devletleri hükümetinde PKK-YPG bağlantısını bilmeyen çalışanlar vardı. Bilenlerse umursamadı. Bu karar stratejik üstünlük sağlamak için yapılan taktik bir hataydı. Küresel güçler kendi çıkarları için müttefiklerine zarar verecek kararlar alabilir. Buna Raison d'Etat adı verilir. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'nin hala birçok ortak çıkarı var. Zaman içinde bu zorlu dönemin geçeceğini ve daha pozitif bir işbirliğinin gelişeceğini düşünüyorum. YPG'nin ne askeri, ne demografik üstünlüğü olmadığı kabul etmesi gerek. Suriye Kürtlerine uzun zamandır yaklaşımımız durumlarını daha iyi olması yönünde. Araplar, Türkmenler, Hristiyanlar ve diğer gruplar için de bu geçerli.
Bu sadece Birleşmiş Milletler kararları gereğince demokrasiye geçişle mümkün olabilir, dayatmayla gerçekleştirilemez. Biden döneminde bölgede nasıl bir varlık göreceğiz? Amerika Birleşik Devletleri Türkiye işbirliği bu dönemde artar mı? İlk aylara bakarak şunu söyleyebiliriz ki bu yönetim daha çok insani yardım ve mültecilerin durumuna odaklanıyor. En üst düzeyde yeni strateji oluşturulmaya henüz başlanmadı. Örneğin henüz Suriye özel temsilcisi James Jeffrey'in yerine birinin atandığını görmedik. Esad'a alınan kararlara uymasını sağlamak için zorlamaya da başlamadık. Suriye muhalefetine sağlam bir destek de söz konusu değil. Bu hükümetin öncelikleri arasında henüz Suriye yok. Bu hükümet yeni olduğu için henüz bu konuda çalışacak bürokrat ve memurlar onaylanmadı. Bizler Washington'da endişeliyiz. Üst düzey siyasiler destek verir, bu konuda çok bilgili insanlar görev almaya başlayabilir. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.